Bir zamanlar ne kadar şen ve bahtiyar idiniz, size ne oldu?
Bebek olan köpekler
Acaba şu halin neden ileri geldiğini biliyor musunuz? Aziz milletimizin ve mukaddes vatanımızın başına gelen belaların ve afetlerin esbabını size biraz anlatayım diyor.
İstiklal Marşı'nda niye pitbull dedi lan?
İşgal sırasında anlatıyordu. Anlatıyordu.
İstiklal Marşı'nda bekliyorsa
Anadolu'da Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye maskaraları, bakın şehit denilen İskilipli Atıf söylüyor. Anadolu'da Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye maskaraları Yunan askerlerin önünden namert şekilde kaçarken
Her adımını Bir tane ip lan, ip bağlayacağız sadece.
zavallı, saf ve gafil ahaliyi düşmanla harbe tutuşturuyorlar.
Kemer bağlanır.
Siz burayı tutun, biz şu taraftan onların arkasını çevireceğiz tarzında yalanlar ve hilelerle savuşup kaçıyorlar. Zavallı ahalimizi boşu boşuna kıldırıyorlar. Biçare millet bu yan kesicilerin hilelerini hala tamamen anlayamadı. Yazık, bin kere yazık ki memleket bunların uğruna milyonlarca evladını telef ediyor. Mustafa Kemal gibi, Mustafa Kemal vesaire gibi 5-10 şakinin vücudunu ortadan kaldırmak için icap eden küçük fedakarlığı göze
Bu bozuk. Böyle yaptığın zaman sönmesi lazım.
Bu malzeme niye parlıyor?
alamayarak
Ben anlamadım.
Lehim yaparken bozuluyor. Git kendini değiştir.
memleketi ebedi tehlikeden kurtarmayı idrak edemiyorlar.
Konferans salonunda Pro mikrofonu açmanız gerekiyor.
Millet aldanıyor, aldatılıyor, aklını başına toplayamıyor.
Edebiyat hocası çağırdı Büşra Hoca.
Fişi takınca açılıyor hepsi.
Hangi fiş?
Kendisini hala aldatmaya çalışan bu
Her şey takılı.
Mikrofonlar nerede?
Her şey.
Mustafa Kemal gibi heriflere
Hepsi orada. Bende hiçbir şey yok.
Orada mı?
niçin diyemiyor ki?
Hangi fiş?
Orada düğmeye bas, fiş duvara tak, duvara taktığından çıkar.
Ey hainler, ey Allah'tan korkmayan mahluklar!
O takılı.
Ya.
Muharebe ettiniz,
İstiyorsanız bir yardımcı olun.
Hayır.
Tamam,
başımızı bin türlü
Hayır.
ben bakayım o zaman.
belaya soktunuz, bizi
Çok kolay.
Tamam, ben yapıyorum.
perişan ettiniz.
Adam otobüsle geliyor ama.
Payitahtımızı teslim ettiniz.
Kafir.
Şimdi niye gücünüzün yetmediği devletleri kızdırarak üzerimize onların gazaplarını davet ediyorsunuz?
Ali hocam siz bir ara 3 otobüs mü yaptınız? Sanki arabayla gelmediniz de.
İngiltere gibi muazzam devletlere meydan okudunuz.
Kızılay'dan oraya.
İngilizleri kızdırdınız.
Mert şunu susturur musun kanka?
Üzerimize Yunanları musallat ettiler.
Şu Yahudi'yi susturur musun?
Yunanlardan kaçıyor ve şöyle mukavemet ettik, böyle zayiat verdirdik gibi yalanlarla
Hocam Mert'i tehdit ediyorum.
Yahudi berber.
halkı ifale çalışıyorsunuz.
Berbere.
Saldırganlar.
Düşünmüyorsunuz ki Yunanlara fazla zayiat verdirmek bile bundan sonra bizim için hayırlı ve menfaatli bir şey değildir, olamaz.
Vegan
Sizler ey yalancı şakiler, kendi milletinize karşı ecnebi milletlerin bile yapmadığı kötülük ve alçaklığı yaparken, eşrafı ulemayı asıp keserek mallarını yağma ederken kendinize ne utanmazlıkla
desene soyadı tanıtmayla millet fiziksel özelliklerine göre şey yapıyor ya. Bak merhaba, benim ismim şöyle. Şöyle Veya mesela böyle millet dolandırmaya çalışmıştır hani.